sessiz olun. Müslümanlar uyuyor. Kubbetü Sahra, Burak Duvarı, Kıble Mescidi, Nebi Kapısı. Müslümanların kalbinde 140 dönümlük yürek yarası. Mescid Aksa, yeryüzünde ikinci meskit, ilk kıble. Eğer tutsak kalacaksa çatırdasın gök kubbe. Yarılsın yeryüzü, başlara eğelim. Peygamber göğe yükselmişti, biz yerin dibine girelim. Ben bu utançta Allah'ın karşısına nasıl giderim? Sorulması gereken soru bu. Üzerinde durulması gereken konu bu. Üç kutsal mescitten biri, Mescid-i Aksa. Ve tam 50 yıldır parmaklıklar ardında. 50 yıl yani yarım asır. Bir buçuk milyar Müslüman bunca yıl nasıl dayanır? Anlamak mümkün değil. 50 yıllık bir uykuyu kavramak mümkün değil. Evet, Müslümanlar uyuyor. Dizilerle, filmlerle gündemini boyuyor. Bir avuç gözü dönmüş Siyonist var Kudüs'te, peygamberin izlerini günden güne siliyor. Ey Müslüman, gündem senin elinde. Ya Mescid-i Aksa ya Siyon mabedi olacak Kudüs'te? Bombalama, tünel kazma her şeyi denediler. Suskunluğun kadar zararı veremediler temelde. Demek ki gücüm yetmez. Silah al git demiyorum. Fakat her Müslüman üzerine düşeni yapacak. Facebook, Twitter, Youtube tüm platformlarda bu konu daima gündemde tutulacak. Unutmak ihanettir. Unutursan yıkarlar. Bugün Kudüs'e girenler yarın İstanbul'a demir atarlar. Yani Kudüs son kale, savunulması gereken son mescit. Üzerimize düşeni yapmalıyız. Yoksa bu vebalden kurtulamayız. Kendinizi Kudüs davasının birer neferi gibi görün ve her biriniz en az 10 kişiyi bilinçlendirsin. Bilinçlendirsin ki Kudüs'te teyzan dinmesin. Allah. İçlendirsin ki Mescid Aksa yerine Siyon Mabedi dikilmesin. Sorumluluk bu, dert bu, tasa bu ve Müslümanlığın temelinde var olan yasa bu. Dertli olmak, İslam aleminin derdiyle geçen bir ömre sahip olmak. Şimdi dertlenin. Çünkü torunları Hilselahaddin'in hak ile batıl savaşırken hakkın yanında olmayı emrediyor dini. Üç hedefi var diye bu İlk ikisi gerçekleşti. Üçüncüsü Siyon mabedi. Fakat mabedin yapılacağı yerde iki adet İslam eseri. Devasa bir İslam tarihi. Yani ya mescitlerimiz kalacak, ya Siyon mabedi yapılacak. Ya Allah'ın, ya şeytanın hizmetkarları kazanacak. Suskun olma lüksün yok. Uyan. Duyamazsın bugün artık Mescid-i Aksa'da ezan. Ezanlar susturuldu. Bilal'in hatırasına bugün kan kusturuldu uyan ya da bir ömür boyu insanlığından, Müslümanlığından ve kendinden utan. Arkadaşlar selamünaleyküm. Mescid-i Aksa kanayan yaramızdır. Fakat bu işin nihai çözümü devletlerin elinde. Devletimiz yıllardır elinden geleni yapsa da Diğer Müslüman devletlerin suskunluğu bu davayı zora sokmaktadır. Müslüman devletler uyanana kadar bize bireysel bazı görevler düşüyor. Bu görevlerin en başında sosyal medyada bu konuyu unutturmamak ve çevremizdeki insanları bu konuda bilinçlendirmek geliyor. İşte bu görevin bilinciyle bu ve benzeri çalışmaları yayalım ve Kudüs davamızdır hashtag'ini canlı tutalım. Allah'a emanet olun.